Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için sosyal medya uygulamalarını ele aldık. Sosyal medya kullanıcılarının cahillik ortalamalarına değineceğiz. Hangi uygulamada nasıl bir profil var, bunlara bakacağız. İlk olarak Instagram'dan başlamak istiyorum. Instagram baktığımız zaman sosyal bir CV gibi düşünülebilir. Optimist bir yaklaşım gerçekleştirirsek birini tanımak için bize ihtiyacımız olan doneleri verir aslında. Ne gibi şeylerden hoşlanır, neleri yemeyi sever, neleri yapmayı sever, nerelere gitmeyi sever, hangi müzikleri dinler. Biz bunları Instagram'dan öğrenebiliriz. Öte yandan biraz da bu mal beyanı gibi oluyor. Yani mal bu diyorsun. Giriyorsun. Kimisi gerçekten mal beyanında bulunuyor. İşte bu benim arabam, işte bu benim evim, işte bunlar benim kullandığım ekipmanlar vesaire. Yani gerçekten neyi var neyi yok orada sergiliyor. İkinci olarak Facebook. Facebook dev bir emekliler lokali gibi. Yani orada bütün amcalarımız, teyzelerimiz var. Cuma mesajları yayınlıyorlar. Politik beyanlarda bulunuyorlar. Rahatsız oldukları şeyleri dile getiriyorlar. Katıldıkları tur ve organizasyonlardan fotoğraflar paylaşıyorlar. Zamanında Facebook Türkçe olsun diye gruplar kurduk ve ebemizi gördük. Gerçekten gördük yani şu an ebelerimiz de üye oldu Facebook'a. Ama yani ebelerimizin de üye olmasına gerek var mıydı? Çünkü çok bizim için bir alan kalmadı orada ve biz Instagram'a göç etmek zorunda kaldık bu yüzden. Bazıları ilkokul arkadaşlarını da buldu Facebook'tan. Hatta bazı arkadaşlarımız bulmakla da yetinmedi. Neyse. İkinci olarak Twitter var. Twitter bu alemin çöplüğü gibi. Yani Instagram'ın tersi. Herkes mutlu olduğu anı paylaşıyor Instagram'da. Ama Twitter'da tersi bir durum var. Şöyle örnek vereyim. Biz millet olarak inşaatı severiz. Ruh halimizi bir binaya benzetecek olursak Twitter bir moloz yığını. Herkes döküntüsünü, hayal kırıklığını oraya dökmek için tweetlerini harfiyat kamyonu gibi kullanıyor. Harfiyat kamyonu ama tonajı 280 karakter gibi düşünün. Bir diğer uygulama LinkedIn. Bence en karaktersizi bu LinkedIn. Bir kariyer nete özendi, CV'leri falan topladı. Sonra formata uygun paylaşımlar yapıyorum ayağına. Herkes futbol, basketbol maçını burada iş hayatına benzetmeye çalıştı.
İşte neymiş? Son dakikada gol olmuş da kazanmış bir takım. Hayatta böyleymiş de sonuna kadar mücadele edecekmişim de kazanacakmışım. İnsanın içinden ne alakası var camını kırayım demek geliyor ama koca koca adamlara küfür de etmek yakışık almıyor. Adam senin bir yılda kazandığın paradan fazlasını bir haftada kazanıyor. Bir zahmet 90 dakikadan sonra 4 dakika daha koşsun. Sanki bizim gibi günde 10 saat mesai yapıyor. Sonra da 4 saat daha çalış diyorlar. Facebook gibi oldu. Millet iş güç harici her şeyi paylaşmaya başladı. Dedesi yaşındaki genel müdürler 19-20 yaşındaki stajyerlere yürüyor. Biz bu Facebook'tan gelen kitleyle uğraşırken stajyerler de aldı yürüdü LinkedIn'de. Onlar da burayı Instagram'a benzettiler. Yok işte masam şöyle, yok hoş geldin kitim böyle, yok siktir git tazminatım şöyle. En son baktığımda LinkedIn'e story atma özelliği gelmişti. Dedim herhalde Influencerlar Sendikası Birliği'nin böyle bir talebi oldu. O yüzden böyle bir şey yaptılar. Bir diğer platform Ekşi Sözlük. Yani cidden bu konu hakkında konuşurken içim acıyor. Bu kadar kaliteli elit bir komüniteden bu kadar seviye nasıl düşürülür anlamak zor. Bence TL'den sonra en çok değer kaybeden şey oldu Ekşi Sözlük. Eskiden edit imlaya bir bakılırdı. Bir format vardı. Buna uymayan yazarlar uçurulurdu. Ama şimdi kalite kot 2. Öyle diyeyim yani. Son olarak YouTube var. YouTube kullanıcı yorumları ile diğer sosyal medya platformun kullanıcı yorumları arasında fark dikkat çekici. Afganistan ve Norveç gibi bariz bir fark var. Mesela sallıyorum şimdi 1972'de Pink Floyd konserinin canlı videosu var. Arıyorsun, açıyorsun. İşte en çok beğenilen yorumlar en üstte çıkıyor YouTube'da. Adam yazmış, rahmetli babamın küçük bir çocukken beni götürdüğü konser. Şimdi izlerken o günlere geri döndüm vesaire bilmem ne. Ondan sonra açıyorsun mesela Gaye Su Akyol'un Gamze'deyim Deva Bulmam. Mis gibi şarkı zaten. Dinlerken bir de yorumlara bakıyorsun alttaki. İşte bu şarkının bestecisi Tatyos Efendi'ymiş. Kendisi platonik olarak birine aşıkmış. Daha sonra bir rivayete göre şöyle olmuş, böyle olmuş ve aramızdan ayrılmış. Yani hem güzel bir şarkı dinliyorsun hem de bilgileniyorsun. Al sana ortamlarda satacak bilgi. Biraz hani teyide muhtaç tarafları da var ama eski zaman kim nereden bilecek aslını. Şimdi sosyal medya uygulamalarını tek tek ele aldıktan sonra özellikle Twitter ve Instagram'da gördüğüm genel kanı: kadınsan güzel, erkeksen zengin olmak zorundasın. Yoksa vay senin haline, vay ki ne vay.
Bu arada bu kelimenin bu kadar İngilizce gibi bir sound'u olmasına rağmen aslında Türkçe olması vay ki ne vay, enteresan. Neyse, konuya dönecek olursak erkeksen zengin, kadınsan güzel olacaksın. Başka şansın yok mu acaba? Bir ihtimal daha var, o da dönmek mi dersin? Yani demokraside çareler tükenmez lafının doğruluğunu bir kez daha teyit ettik. Son olarak LinkedIn demişken geçen Amsterdam'da bir iş ilanı gördüm. Başvurayım dedim. Sıra gender seçme adımına geldi. Bir tıkladım. 7 tane cinsiyet seçeneği çıktı. Az daha kendi cinsiyetimi bulamayıp I don't wanna answer seçeneğini tıklayacaktım. I couldn't find diye bir seçenek bulamayınca non-binary'nin üzerinde male diye bir şey gördüm. Çok şükür Allah'ım cinsiyetimi bulabildim. Yoksa cinsiyetim kaybolmuş gibi. Yok yok ya, şaka. Ya ben bunları yazıyorum, çiziyorum. Hep sonunu güzel bir şakayla bağlayayım diyorum ama yine bağlanmadı. <laughs> Neyse, bu haftalık bu kadar. Çok uzun bekliyordum. Yine kısa sürdü. Havalar soğumaya başladı. Kendinize dikkat edin. Nane limonlu kalın diyecektim. <laughs> Direkt buraları süre. Havalar soğumaya başladı. Sıkı giyinin, ışıkla kalın mıydı? Sert kalın diyeceğim. Şimdi <laughs> yanlış anlaşılacak. Müzikle kalın, podcastle kalın. Evde kal Türkiye'm. Bye bye.